Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hot Wheels yapacağız. İlk önce bunu buraya böyle takacağız.
Evet.
Ve ondan sonra da nerede?
Doğru, o parça. Hayır, çevir. Evet, o ucu.
Böyle
Yo, öbür ucuymuş. Heh, orası.
buraya takacağız.
Evet. Sonra bu.
Ondan, ondan sonra bunu takacağız.
Evet oğlum.
Ve
Nereye taktığını görelim. İndir ejderhayı.
ve ve ondan sonra bunu buraya, bu yanlış takmışım. Heh, böyle takacağız.
Tamam.
Ondan sonra da bunu bunu altına takacaksınız.
Göremiyoruz. Azıcık bu tarafa getir. Tamam.
Buraya takacaksınız.
Tamam.
Ondan sonra da böyle altını çevirip buradaki deliğe bunu sokacaksınız. Ondan sonra da alta çevirin ve bunu takın.
Tamam. O nerenin?
Ve bunu da buraya takıyoruz.
Bravo sana. O nerenin?
Bunu da ya ister buraya takacaksınız, isterseniz buraya takarsanız, isterseniz de buraya takarsınız.
Sen bir tanesine tak bakalım, görelim.
Buna takalım.
Tamam.
Şimdi
Bu nasıl kapanıyor? Bize onu da gösterir misin şurayı?
evet, böyle kapanıyor.
Tamam.
Böyle kendiniz kapatıyorsunuz. Böyle yapacaksınız.
Evet.
Ejderhayı düşürdükten sonra bu köprü de açılacak. Geçeceksiniz. Buradan da eğer buraya bir araba düşerse kurtaracaksınız.
Tamam. Peki ejderha nasıl düşecek?
İlk önce böyle göğsüne, böyle göğsüne basacaksınız ya da buradan böyle basıp yapacaksınız.
Biz kendimiz mi basacağız, arabalarla mı basacağız?
Buraya evet arabalarla basacağız.
Gösterir misin bir tane arabayı koyup?
Hı hı. Hemen göstereyim.
Hop. Bir daha.
Bir tane daha var. Şuradan.
O sepeti önüne alabilirsin. Al o sepeti önüne.
Hadi. Şimdi bunu ateşleyelim. Bakınız. Durun.
Sepeti çek birazcık.
He, sepetten.
Hop, olmadı. Bir daha.
Ama bu uzağa gitmedi.
Bu da gitmedi.
Başarabilirsin. O gitti. Sıradaki.
Bu başarır herhalde.
Hadi bakalım.
Bu da başaramadı. Bu. Böyle yapacaksınız işte. Bak.
Hayır, biz anlamadık, göremedik.
Bile başarı.
Göster bir daha.
Böyle koyacaksınız. Tam
Az daha başarıyordu.
aynen. Tam ucunda gel.
O uçtu.
Uzaya yolculuk.
Zaten kolay olsaydı bu oyunun mantığı olmazdı.
Evet. Yani böyle basacaksınız.
Ay, az daha başarıyordun.
Hayır, başarmışım. Bak böyle buraya bak.
Ama iyi denk gelmemiş.
Böyle arabayla basacaksınız istediğiniz arabayla. Ondan sonra da böyle kalkacak. Bir tane daha vurarsanız düşecek.
Bence şu anda uydurdun.
Gerçeği söylüyorum.
Hayır, arabanın kendisiyle yapmalıydın onu. İndir onu. Bastır güzelce. Bir daha bas. Heh. Şimdi Hot Wheels'ın mavi arabalarından bir tane al bakayım.
Mavi arabalarından tamam.
Evet, mavi arabalarından seç bir tane. Evet, koy şimdi oraya.
Kalkıyor.
Bir daha dene.
Aa.
Daha güçlü dene. Daha güçlü dene. Bak, gördün mü?
Böyle basacaksınız.
Bravo. Şimdi buraya başka bir araba koyuyorsun. Koy bakalım buraya bir araba.
Evet. Koydum. Koydum.
Hot Wheels esir almış. Şimdi mavi arabayla onu kurtarma vakti. Buraya da başka bir araba koyuyoruz. Buraya da başka bir araba koyuyoruz.
Yalnız başka bir araba alacağım.
Evet.
Uçtu.
Bunlar mahsur kalmışlar. Şimdi onu kurtarma vakti. Hadi bakalım.
Tamam.
Buradaki arabaları kurtarıyorsun şu anda. Bir daha dene. Ama şeyini indirmedin ejderhanı.
Neyi?
İndir. Ejderha ayakta şu anda. Bastır üstünden ejderha.
Hadi doğru.
Doğru. Bir daha. Bir daha. Bak, kurtardın arabaları. Bravo sana.
Ama bunu burada ejderha var. Burada ejderha var ya.
Evet.
Bunu düşürürsen bu kanatlar
Evet. O zaman oralara yeni arabalar koy.
yani
O birazcık büyük onun için. Daha küçük bir araba koy.
bir yere bunu şimdi
Evet. Şimdi tekrar bas ejderhaya.
şimdi
Bas üstünden ejderhaya. Tamam. Şimdi o şeyi buraya tak.
okey. Ama buradan birazcık zor oluyor.
Evet. Evet. Zor olması daha güzel. Bunu alalım buradan. Bir daha.
Olmadı. Esir oldu o da.
Esir oldu da. Bir tane daha var.
Birazcık oh, gitti. Bunu dene.
Buraya gitti.
Oh, o da gitti. Başka araba al.
Bu sefer bununla başarırım herhalde.
Ortala bakayım. Bence ortalayamıyorsun şeyi. Evet. Hadi. Bir daha. Bak kurtardın.
Ama kanattakiler düşmedi.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar, bunu yapmıştık.
Evet.
Göstermiştim. Şimdi sırada arabalarda.
Arabaların adlarını biliyor musun?
Şey, bunun, bu yarış arabası zaten. Bu itfaiye arabası.
Tamam.
Bu uçak. Bunu oynayamam.
Evet.
Bunu oynayamam, araba değil. Ferrari.
Vay, çok iyi.
Camaro S S. Bir şey düştü ama. Lamborghini. Bunu üstü açık araba.
Evet.
Bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
İtfaiye arabası.
Evet.
Çekici. Normal bir araba.
Evet.
Bu da bu da polis ama kırık.
Kırılmış mı? Tekeri mi kırılmış? Bakayım.
Bak inmiş. Bakın.
Tamam, bir şey yok.
Üç.
Peki bunların hepsi Hot Wheels'la uyumlu mu? Hepsini fırlatabiliyor musun?
Hayır. Evet ama bunu buraya sığdıramıyorsun. O kadar.
Hmm. Ama hepsi fırlatılabiliyor değil mi? Her çeşit.
Evet.
O beyaz araba sanki büyük gibi. Bir dener misin onu? Şu beyaz var ya koyduğun. Son koyduğun. Evet, onu fırlatmayı deneyebilir misin? Hayır, oraya değil. Fırlatmayı dene.
Buraya bir de buraya uyuyor.
Fırlıyor mu oradan?
Aynen, buradan da fırlayabilir, buradan da.
Bir tane fırlat bakayım.
Tamam.
Görelim. Vay, çok iyi. Tamam. Yani metal bütün arabalarla uyumlu, öyle mi?
Evet.
Tamam. Devam edebilirsin tanıtmaya.
Bu normal araba. Bu yarış arabası. Bu, ara, bu arabayı da bilmiyorum. Ama
Peki Hot Wheels'ın her yerine araba koyacak olsan kaç tane araba sığıyor acaba?
asker arabası.
Mesela şunu kapatalım. Kapat.
Tamam.
Kapat bakalım.
Deneyelim.
Mahsur kalan bir tane araba koy bakayım oraya. Heh, oradan gönder. Bu bir. Bir tane daha gönder oraya.
Bunu.
Bu iki. Bir tane daha gönder. Bu da üç. Şeye de koy. Mahsur kalsın önünde. Kafes var ya önde. Oraya da koy.
Tamam.
Bir, iki, üç. Üç yeter bence. O fazla oldu.
Dört de sığıyor.
Sığdı mı dört?
Hı hı.
Tamam. Dört tane oraya, üç tane de oraya. Kaç etti? Dört, üç daha. Dört artı üç.
Yedi.
Evet.
Yedi tane.
İki tane de kanatlarında var. Yedi artı iki.
Şey dokuz.
Aferin sana. Bravo.
Yani buraya, buraya da koysak kaç tane sığar? Deneyelim mi?
Ama bence oradan kayıp gidebilir.
Doğru. Çünkü burada drift var.
Peki şuraya koymayı dene. Kamyonun arkasına.
Nereye?
Fırlatma kamyonu. Onun başka adı var mı? Adı fırlatma kamyonu mu?
Bilmiyorum ki adını.
Bilmiyor musun?
Hı hı.
Bence adı fırlatma kamyonu olsun mu bundan sonra?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Devam et bakalım. Başka arabaların var mı?
Çok var daha.
Bakalım. Orada bir sarı helikopter mi görüyorum ben?
Böyle var. Evet. Sarı helikopterim var.
Oo, çok güzelmiş. Evet.
Bir tane daha var.
Bulduklarını kenara koy.
Bir tane daha var.
Evet.
Bu da uçak.
Evet. Evet.
Ay, uçak. Bu arabayı zaten göstermiştim.
Evet. Onun başka ne rengi vardı?
Sarı.
Evet. En başta değil mi o da?
Hı hı.
Tamam.
Böyle bir araba var.
O araba mı?
Hayır.
Traktör.
Evet.
Evet.
Ama patlamış arabaları. Yani bu traktör hani böyle heh, hani böyle şey bozulan arabalar yolda var ya, onları taşıyan araba.
Evet. Nasıl taşıyor peki? Çekiyor mu?
Yok, arkasında bir tane var. Gö- Bulursam göstereceğim. İşte burada onun şeyi ve arkasına takıyorsunuz.
Ben takamadım. Böyle takıyorsunuz. Arkasında böyle araba araba koyuyorsunuz. Ondan sonra götürüyorsunuz.
Çok güzelmiş.
Evet.
Çok kullanışlı.
Evet. Bir de böyle bir arabam var.
Evet, minicikmiş o da.
Bu da minicik.
Sen minik arabaları çok mu seviyorsun?
Evet. Bu da minik.
O itfaiye arabası mı minicik?
Evet.
Yakından gösterir misin bana? Şöyle tut. Aa, çok güzelmiş minicik.
Bu da daha var. Bu da var. Bu da aynısı.
Evet, o da minicik.
Aynısı zaten bunun. Bu da var. Çok büyük. Bu da var. Kamyon. Çekiç. Ve burada da neydi hatırlamıyorum. Burada da böyle bir gemi var. Burada da böyle bir gemi var.
Uzay gemisi mi o?
Evet.
Wow, süper.
Ve burada da yine ama bu diğerlerinden daha küçük bir araba var.
Evet.
Burada da göstermiştim. Bunu göstermiştim. Bu en büyük olanlarından biri. Bu da. Bu da bir, bir tane yarış arabası. Burada da bir tane aynası. Bir tane bunun arabası.
Peki bu arabaların hepsi metal mi?
Burada da su. Hayır, bu mesela metal değil. Bunlar da bunlar da metal değil.
Evet.
Değil. Böyle de bir arabam var.
Çok güzel.
Bir de böyle bir böyle scooter'ım var.
Scooter.
Bir de böyle bir şeyimi çekicim var. Bir de böyle de bir savaş arabam var. Bir de böyle bunu göstermiştim zaten. Bir de böyle bir trak traktörüm var.
Bir de böyle de bir şeyim var. Şey, uçan
Uzay mekiği mi? Uçak mı? Jet mi?
jet, jet var.
Jet'e benzedi. Karar veremedim ne olduğunu.
Bu da Hot Wheels arabası ama buna sığmıyor. Bakın ateşlemiyor, zor ateşliyor. Yok.
Galiba bir tek o sığmıyor.
Evet. Bu da sığmıyor.
Büyük olan mı?
Bu da sığmıyor, bu da bu da sığmıyor.
Hmm, büyükler, geniş olanlar sığmıyorlar.
Evet.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bitti. Evet.
Çok güzel. Peki videoyu bütün arabaları tek tek Hot Wheels'a fırlatarak kapatmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Bir bir ateşliyorum.
Başaramadım. Devam. Hızlı hızlı. O tekrar mahsur kaldı.
Ateşleyemedim.
Alma artık onu. O hakkını kaybetti. Buradakilerden dene.
Tamam. Bu at bu bu olmuyor. Göstereyim. Bu olmuyor.
Sığmadı. Evet. Onu sepete geri koyabiliriz.
Evet, olmadı. Bu da olmuyor. Oluyor.
Wow! En iyi bu gitti. Çok hızlıydı.
Evet. Bu da hakkını kaybetti.
Hakkını kaybetti o da. Başaramadı. Hangi araban başaracak acaba?
Bilmiyorum.
Bence o güzel bir mavi gibi, yeşil gibi olan var ya orada.
Bu mu?
Evet. Bence o başarabilir. Çok güzelmiş o araba. Haydi bakalım.
Bu olmamış.
Ah, başaramadı.
Başaramadı.
Bu kırmızı polis arabası mı bu? İtfaiye mi? Bunu dene bakalım.
İtfaiye araba. Tamam.
Bravo! Çekici olmasaydı hepsini kurtarmıştı. Çekici oyunu bozdu. Çekici bozdu oyunu.
Şimdi tekrar kapatalım. Şimdi tekrar kapatalım.
Evet.
Tekrar deniyorum. Tamam. Şimdi başlıyorum. Evet, bu da olmaz. Bu olmaz zaten. Şimdi
Şu mavi arabayı dene. Yarış arabasını.
bunu tamam deneyelim.
Hı hı. Aa, şeyi basmamışsın ejderhaya.
Aa, doğru basmamışım.
Biraz da arkasındakinden bas.
Tamam.
Hot Wheels'ı değiştir. Arkasındakinden yap.
Tamam, değiştireyim. Önden tanıttım hep.
Biraz da arkasındakinden tak.
Tamam, takayım.
Bunları çekelim.
Elini çek, traktör acıtır elini. Traktörü çek, elini acıtmasın oğlum.
Başaramadı.
Başaramadın mı? Tamam, başka dene bakalım.
Evet. Başka.
Bak burada bir tane Hot Wheels var. Bununla dene, bu çok güzel. Wow! Hemen başardı.
Başardı.
Bravo sana.
Sıkışmış.
Evet. Videoyu kapatıyorum.
Herkese bay bay. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.